Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre M G Z S arkadaşlar. Aracımıza e, tüm premium özelliklerini taşıyan LLumar I R X cam filmi uyguladık. Bu da son hali arkadaşlar. Müşterimiz aracını sıfır alır almaz direkt bayiden bize getirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I R X on beş LLumar I R X on beş arkadaşlar uyguladığımız cam filmi. Diğer cam filmlerine nazaran ısıyı ve ışığı çok daha iyi kesiyor. Isı ışık kesme dereceleri çok yüksek. Ve aynı zamanda premium cam film özelliklerinin hepsini taşıyor. Bakın şöyle göstereyim. Profesyonel bir şekilde aracımıza uyguladık. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.